Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 24'te kadro kurma görevlerinde Rodri'yi alacağız. Bunun için haftanın oyuncusuna ihtiyacımız var. Haftanın oyuncusu paketini açıyoruz öncelikle. Şuradan Kroos'u alalım. Kadroya hemen katalım. 86'da kaldık arkadaşlar. Şöyle bir çıkar yolu arıyoruz. Ve Rodri geliyor arkadaşlar. Rodri'yi de kadroya ekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.